Yeniden doğacaksın. Hayat her zaman iyi haberlerle karşına çıkmayacak. Ayrılıklar göreceksin, geri döneceksin. Kayıpların olacak, yas tutacaksın. Yüzündeki her çizgide yaşadıkların, yaşattıklarının izi olacak. Ama sonunda hayat devam edecek ve devam ettikçe sen de hiç bitmeyecek hayallerin için yaşayacaksın. Ta ki o hayaller gerçek olana dek. Seni elim kalbimde selamlıyor, gözlerinden öpüyorum.
Kötü zamanda biz varız zaten. Galatasaray'da mesela hiç iyiyken bizi çağırdı mı? İhtiyaç varken geldik biz. Onun için onların kötü zamanında ben yanlarındayım.
Bir sana yandım ben, bir sana kitapsız, bir sana aldandım, bir sana insafsız.